Merhaba arkadaşlar, bugün Roblox'tan güncellemeli oyun oynayacağız. Kar oyunu, yani araba demek kısacası. Oyna diyelim. Şimdi başlayacağız. Bizim bayimiz üçteydi arkadaşlar. Yer seçiyoruz. Ben balkabağına en yakın yer yapacağım. Balkabağı yarış pisti biliyorsunuz. En yakın yer doluymuş arkadaşlar. Ben buraya seçeceğim onun yerine. Gidemiyoruz arkadaşlar o yüzden. Şimdi başlayabiliriz arkadaşlar. Şuradan ara, ilk önce arabamızı alacağız arkadaşlar. Şurada araba de Ferrari S S doksan aldım arkadaşlar. Böyle arabam arkadaşlar. Sonra boyatacağım, başkaları da bayisini geleceğiz arkadaşlar. Yarış yapacağız. Ama onları sonraya bıraktım. Yapacağız az sonra. Şimdi ilk önce bayideki asansörü göstereceğim size. Birazcık para topladım ve yaptım onu. Bakın arkadaşlar. Burada tuvalet var. Oynayanlar bilir. Roblox oyunu arkadaşlar, yine tekrar hatırlatayım. Yukarı çıkıyoruz asansörle. Bastık arkadaşlar. Şu an çıkıyor. Yukarı geldik arkadaşlar. Bakın. Yukarıdayız arkadaşlar. Şurada aşağı ineceğim direkt atlayarak. Hoppa. Arkadaşlar bugün birazcık para kazanacağım. Yarışlara gideceğim şimdi. Arabamızın rengini değiştirmek istiyorum hemen. Ferrari S S doksan diyelim. Bakın burada of, araba rengi çok güzel oldu arkadaşlar. Yorumlara yazın hangi renk yapayım der arkadaşlar arabayı. Bakın böyle renkler var. Bunlar kullanılmıyor. Robux'lu arkadaşlar. Ben Robux kullanmadan oynuyorum arkadaşlar. beş lira. beş bin liraymış. Yaptım gitti arkadaşlar sizin için. Bakın böyle. Azıcık uzaklaştırayım. Öyle görün arkadaşlar. Şöyle kalsın. Adamlara fark atıyorum arkadaşlar. Balkabağı nerede? Yarış pisti demek. Balkabağı arkadaşlar. Eğer balkabağı bulabilirsem. Balkabağı arkamızda kalmış arkadaşlar. Şurada. Az sonra yarış yapacağız arkadaşlar. Balkabağı gitti mi? Tek başımıza saniyesini yarış yapacağız arkadaşlar. Şöyle ağacı çarptık ama. Arkadaşlar burada yarış varmış. Şimdi başka bir yere gidiyorum. Burada sokak diye bir yer var arkadaşlar. Yarış pisti. Oraya gidiyorum. Burada doluymuş arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çarpıyorlar işte. Arkadaşlar burada yüz elli dört milyarımız oldu arkadaşlar. Bazı, ben burada altı yüz elli milyara aldım arkadaşlar bu arabayı. Aldığım yeri göstereyim şurada arkadaşlar. Belki siz de tercih edersiniz. Şu alta geliyorsunuz. Şuradan. Alma yerinden. Şu alta. Burayı böyle göstereyim. Göremedim. iki yüz milyar. Bunlar üçüncü sınıf arabası arkadaşlar.
Burada değildi. Şurada durayım iki dakika göstereyim arkadaşlar. Ferrari S S doksan. Bunlar değildi arkadaşlar. Arkadaşlar ben size bulamadım şimdi aslında. Oradan göstermek yerine daha kolay yer vardı. Orada gösterebilirdim ama göstereceğim burada arkadaşlar. Bulacağım. Merak etmeyin. Evet arkadaşlar burada bulamadım. <laughs> Buradan göstereceğim arkadaşlar. Alındığı için göstermiyor herhalde arkadaşlar. Böyle. Hızımız yüz seksen dokuz hızla gidiyor arkadaşlar. Rengini falan burada ayarlıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi başkasının bayisine bakacağız. Benim kadar gelişmiş mi diye. Arkadaşlar onlara bakacağız. Okay. Arkadaşlar son gaz gidiyorum. Gördüğünüz gibi çöle geldi bir tane. Çöl. Bildiğimiz çöl arkadaşlar. Hop. Döneceğiz arkadaşlar. Orada dönmek uzun sürer. Burada yarış pisti var arkadaşlar. O yüzden girmedim. Bak arkadaşlar çok artistçe gözüküyor değil mi? Arabanın arkasından önünde. Arkadaşlar a- videoma abone olmayı unutmayın. Like da atın arkadaşlar. Yorum da yazın. Hangi renk yapacağıma dair arkadaşlar. yüz yetmiş yedi milyar oldu arkadaşlar. Videonun başında kaç milyardı? Onu bilin bakalım. yüz seksen, yüz yetmiş yediyi de gördünüz arkadaşlar. Şimdi başkalarının bayisini gezeceğim. Bayi bulacağım. Arkadaşlar bunun bayisi böyle gezelim. İçi böyle, o ama arabası iyiymiş arkadaşlar. Ama bizimkiler iyi değil. Başkasına gidiyorum. Şurada otopark var arkadaşlar. Oraya girmek istiyorum. Ne olacağını merak ediyorum. Arkadaşlar. Arkadaşlar çok like gelirse şey yapacağım. G T A beş videosu çekeceğim. G T A beş. Söz veriyorum arkadaşlar. Çok beğeni abone olursanız şey yapacağım. O videoyu çekeceğim G T A beş. Hem de PlayStation'da çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar en üst kata geldim. Döne döne gittim geldim. O arkadaşlar. iki bir arasında atlayış varmış. Her arkadaşlar düzeltiyorum arabayı. Düzeldi arkadaşlar. F'ye basınca düzeliyor arkadaşlar. Şurayı kapatalım bu arabada. Siz rahatça görün. Arkadaşlar bu adamın bayisini gezeceğiz bugün.
İçeri biz de giremiyoruz. Müşteri gibi gezeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar başkalarının bayisi açılmıyormuş bu arada. Niye olduğunu bilmediğim yeni bir şey arkadaşlar. Hatta bana kornaya bastırıyordunuz. Neyse arkadaşlar buradan gireceğiz. Başka çaremiz yok. Arkadaşlar araba adamın bayisi böyleymiş başkalarının. Böyleymiş. İçerideki asansöre bakmak istiyorum ben aslında. Buraları yapmış. Arkadaşlar başkalarının asansöre çalışmıyor arkadaşlar, size söylemiştim ya burada tuvalet var diye. Bakın tuvalet vardı işte. Benimki de de böyle arkadaşlar. Üst katı göstereyim. Şu merdiveni ben de yaptım arkadaşlar. Sadece şu camlar ve üst kat kaldı. O camları da yaparız. Bu mobilyalar falan var arkadaşlar. Buraya da koyuluyor birkaç araba. Burası iş o salonu gibi bir yer arkadaşlar. Gördüğünüz böyle. Değişik bir yer arkadaşlar. Ne olduğunu ben de bilmiyorum arkadaşlar. Mobilya yeri gibi bir şey. Şöyle geri çıkalım. Çıkalım bayiden. Arkadaşlar buraya basınca hiçbir şey olmuyor. Ben ne olduğunu hep merak ediyordum. Ama hiçbir şey olmuyor. Arkadaşlar çalışmıyor. Adamın bayisi çalışmıyor. Bugatti var burada arkadaşlar. Bugatti Renault. Buradaki araba şeyi bilmiyor. Bu da Ferrari galiba arkadaşlar. Ferrari eski modelleri. Aa benim arabam yok oldu. Aa arabam. Arkadaşlar gördünüz mü arabayı başkası sürüyordu. Gördünüz ama değil mi arkadaşlar? Arabam yok dedim o kadar. Başkası sürüyordu. Basmaya. Araba kilitlenmiyor arkadaşlar bu oyunda. Şimdi arkadaşlar kendi bayime geldim. Üst kata çıkacağım. Yapacağım. Arabayı içeride bırakacağım arkadaşlar. Adamlar alıyor bazen de o yüzden. Kapıyı da kilitleyelim. Kapanıyor arkadaşlar. Çok güzel bir görüntü. Buraları yaptım. Çift çift yerlerini yaptım. Bak arkadaşlar o merdiven bende de var. Demiştim size. Işıklar var on iki milyara. Koltuklar var. Duvar on sekiz. Duvarların hepsini bitirdiğimde şey yapıyoruz. Bitiyor. on yedi. Az kaldı arkadaşlar. Ben de az kaldı. Para da az kaldı. Arkadaşlar. Bu duvarları bitirebilirsek iyidir. Duvar. Oo. Paramız kalmadı arkadaşlar. Şunları yapalım. Şunlardan beş K ofis odası. beş K'ya yok. Bunu istemiyorum. Mobilya yapalım. Diğeri de mobilya yapalım.
on iki milyar. beş K'ya buraya yapalım arkadaşlar. Arkadaşlar çoğu yeri yaptım gördüğünüz gibi. Duvarların hepsini yaptım. Sadece şurada bir tane cam şeyi kaldı, birkaç tane. O da yapacağım. Şimdi gidip arabayı bayimizden alalım. Ben buraya geçiyorum arkadaşlar hızlı olsun diye. Gidip geçiyorum arkadaşlar. Buradan geçiyorum. Oradan geçmek daha zor arkadaşlar. Şu bağ asansör bir çalışıyor bizim. Onu çalışmıyor arkadaşlar. Niye olduğunu ben de bilmiyorum niye çalışmadığını. Kapanıyor arkadaşlar şimdi orası. Az önce duyduğunuz gibi arkadaşlar PlayStation'da şey oynayacağım. G T A beş arkadaşlar. Bu sokakta insanlar var. Oyun oynuyor. Arkadaşlar o yüzden balkabağa gideceğim. Az önce balkabağı doluydu. İnşallah şimdi dolu değildir. Şimdi gidiyoruz arkadaşlar. Of, adam çok hızlı geçti. Bazı arkadaşlar adamlar çarpıyor. Başla diyelim. Bu adam da geldi. Hadi yarışa girelim. Göl diyorum. Gölü seviyorum ben. İlk kişiyiz arkadaşlar. Şu an on dört saniye var. O, o dedi. Bakalım hangisi seçilecek. Galiba benim dediğim seçilecek. Çünkü benim arabam daha lüks. Benim dediğim seçilebilir arkadaşlar. Kaç olsun? Bir diyorum ben de. Adam gibi. Arkadaşlar en iyi tur iki, toplam süre iki dakikada bitirmiş arkadaşlar bir tanesi. Adamın dediği oldu arkadaşlar. Benim dediğim tutmadı. Bir, başla. Gel bakalım. Babana gel. Onu geçtik arkadaşlar. Birinciyiz şu anda. İlk başta oydu birinci. Of arkadaşlar ben buralara çıkıyorum. Ve pati atıyorum. Buraya çarpmak çok şey arkadaşlar. Yani çarpabilirsiniz arkadaşlar buralara. Bir tur gideceğiz arkadaşlar. Şu an hala birinciyim. Şurada yazıyor arkadaşlar. Kupa var. Bir yazıyor üstte. Of arkadaşlar çok kötü oldu. Adam daha nerede? Ben nerede arkadaşlar? Önüme bakmadan sürüyorum. elli dört saniye olmuş arkadaşlar. elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış. Arkadaşlar bugün Atatürk'ün ölüm yılı. Arkadaşlar. Ölüm yılını aldık bugün arkadaşlar. Atatürk'ün. Onu da araya koyayım.
Bu arada arkadaşlar bugün benim attığım saatte bu videoyu bugün şey çaldı arkadaşlar, zil. Atatürk'ün ölüm yılı olduğu için. Arkadaşlar yirmi yedi milyar oldu. otuz üç yapacağım. Orada duvarlar otuz üç diyordu arkadaşlar. Bayağı pahalanmış duvarlar. Farkındasınız değil mi? Bir daha üst katı yapacağım. Arkadaşlar hepsi bugün yapamayabilirim arkadaşlar. O yüzden diğer videoma tıklayabilirsiniz. Arkadaşlar bakmadan söylüyorum. Yere bakarak söylüyorum. Adam içimden geçti. İçimden. Şimdi arkadaşlar birazcık gezeceğiz burayı, şehri. Size tanıtmak için. Arkadaşlar beni bilmeyenler için söylüyorum. Benim adım Ege Bayar. Roblox videoları atmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bu videomuz bu kadar olacak arkadaşlar. Roblox videoları atmaya tekrar devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi bu videomuz böyle. Abone olmayı, dediğim gibi like atmayı unutmayın. Arkadaşlar G T A beş videosu gelecek bundan sonra. Çok abone olursunuz arkadaşlar. Bay bay.